<clears throat> Merhaba. Bugün günlerden hemen bir günümüze bakalım. 5 Haziran. Bir anda böyle bir video çekesim geldi. Nereden esti hiçbir fikrim yok ama defterleri bir şeyler karalamak istemedim bu konu hakkında. Konuşmak istedim ve bu böyle herkesin görebileceği bir yerde dursun istedim. Ben de tarihe not düşmüş olayım. Kendi kişisel tarihime not düşmüş olayım istedim. Haftalık vloglardan görmüşsünüzdür eminim. Bir burnout slash depresyon başlangıcı yaşadım, yaşıyorum. Hala o süreçteyim. Araya 10 günlük bir Paris tatili girmiş olsa da ve kendimi çok iyi hissetsem de dönmek ve buradaki gerçeklikle yüzleşmek çok çok kötüydü <laughs> benim için. Ve her şeyin üst üste geldiği bir durum yaşandı. Burnout, Paris'e gidiş, Paris'ten dönüş, seçim, işe tekrar başlangıç falan falan. Bu videoda terapiden bahsetmek istiyorum ama asla terapiyi övmeyeceğim. Yani çok fazla böyle şeyler duyuyordum terapi hakkında. Bu arada ilk defa terapi almıyorum ama uzun bir süredir de terapiye gitmiyordum. Bu burnout yaşayınca hemen başladım. Paris'e gitmeden 2 hafta kadar önce falan başladım. Terapiye başladım ve terapiyi övenleri ben anlamıyorum. Bu zamana kadar özellikle pandemiden sonraki dönemde yoğunluklu olarak hep sosyal medyada şey görüyordum işte terapinin aydınlatıcı yönü, terapinin şu özelliği, işte bana terapi çok iyi geldi falan filan. İnsanların terapiyle kurdukları ve kendi hayatlarına olumlu etkileri üstüne güzellemeler okuyordum. Çok ilgimi çeken içerikler olduğunu söyleyemem. Yani sadece göz ucuyla bakıyordum. Ama şu anda şöyle bir noktadayım kendi içimde. Yani terapi asla övülecek bir şey ya da işte gidiyorum ve çok rahatlıyorum ve çıkıyorum diyebileceğim bir şey değil benim. Arkadaşlarım ne zaman beni merak edip sorsa şey diyorum, hani terapinin dikenli kollarındayım <laughs> gibi, yani biraz böyle arabesk. Ama yani gerçekte bir açıklama yapıyorum. Çünkü çok zor. Bilmiyorum, bu terapistin sanırım yöntemi de biraz farklı ve tabii ki de araya yaş da girdiği için bir sürü konuya yoğunlaşıyor ve yani ben hani bir problemle gittim ama şu an önümde zilyon tane problem olduğuna yemin edebilirim. İnanılmaz. Asla yani öyle aydınlanmalar yaşamıyorum. İşte bilinçaltıma attıma bir anda ortaya çıkan anılar yok. Yani hatta seansın çoğu ya çok hatırlayamıyorum falan diye geçiyor. Hani bende bir sorun var diyorum falan, böyle aşırı kendimde sorguluyorum. Bazen ağzımdan çıkan şeylere inanamıyorum.
O kadar fazla kendi üstüme düşünüp o kadar irdeliyormuşum gibi hissediyorum ki ve sadece 45 dakika sürüyor bu arada. Ona rağmen yani böyle bir kasırganın içinde savruluyor gibi hissediyorum kendimi. Ve bazı konularla alakalı öyle sorular soruyor ki hani bu mevzuyla bunu nasıl bağdaştırdın demek istiyorum. Ama sonradan terapistin haklı olduğunu falan düşünüyorum yani. Demek ki benim algılamamda bir problem varmış diyorum kendi kendime. Bu arada yanılmıyorsam daha sadece 4 seans oldu. Ve biz tam olarak benim problemime, yani major problemime yoğunlaşmadık. Biz bu 4 seanstır beni, işte arkadaşlıklarımı, kişisel hayatımı, geçmişimi, ilişkilerimi vesaire tanımaya çalışıyoruz. Yani ben terapist anlatıyorum ama bir sürü soru soruyor. Sadece böyle seans başlarında yani o hafta nasıldı gibi sen bir duygu durum yoklaması yapıyor. Bakın buna rağmen şu haldeyim, yani bu derece doluyum. Bütün bir seans boyunca size neredeyse bir ayna görevi gören bir insana kendi hayatınızla ilgili, kendi işte problemlerinizle ilgili bir şey anlatıyorsunuz. Ve seans bitiminde en azından bunları paylaşmış olmaktan dolayı bir rahatlama yaşamanız bekleniyor. Ve ben 4 seanstır o rahatlamaya dair herhangi bir şey hissetmedim <laughs> sanırım. Aksine daha böyle bir ay burada da bunu dedim, buradan kesin bir yerlere gidecek bu mevzu falan diye anksiyeteyle çıkıyorum. Ama şöyle bir şey var. Terapistin sorduğu bazı sorular, işte bazı yerlerde getirdiği bazı yorumlar böyle bir klik yaptı benim zihnimde. Yani bazı kapıları açtı. Bu arada bu seanslarda daha beni tanıma aşamasında <laughs> olduğumuz için aklınıza gelebilecek her şeyi sordu. İşte bebeklik döneminden arkadaşlıklara, ilişkilere, cinselliğe, beden algısına, yemekle ilişkime, her şeye dair bir sürü şey sordu. Benim kendi içimde ya işte burada sorun yoktur dediğim yerlerde bile şu an potansiyel problemler var benim gözümde. Çok garip. Yani insan ruhunun böyle bir şeye ihtiyaç duyması da enteresan bence. Şuradan şu çıkarımı yapmam gerekiyor. Demek ki benim bu kadar süre boyunca aslında bir terapiye ihtiyacım varmış mı demem gerekiyor. Bilmiyorum. Bu videoyu niye çekiyorum onu da bilmiyorum. Yani hiçbir şey hazırlamadım. Öyle kafama ne gelirse yani bilinç akışıyla konuşuyorum şu anda. Bugünkü seans gerçekten top noktaydı benim için. Mesela bu ne zaman bitecek? Bu da bir merak konusu. Çünkü bence hiç bitmeyecek bir şeymiş gibi geliyor bana. Çünkü hani her yeni gün, işte her yeni bir olay, yeni bir probleme gebe, yeni bir şey <laughs> olabilir yani hani hiç bitmeyecek bir yolculukmuş gibi geliyor bana. Ben her pazartesi 10 çeyrekte terapide olacakmışım gibi hissediyorum. Ve şöyle bir şey keşfettim kendimle ilgili bu 4 seansta, bu 4 kısa seansta. Yani 4 seans diyorum, küçümsüyorum bir noktada ama gerçekten o 4 seans Çok fazla. Terapide o an o odada sorulan sorulara bulamadığım cevapları yolda düşünüyorum. Terapiden çıkıp toplu taşımaya gitmek için böyle bir yarım saat bir yürüme yolum var. Ve çok güzel bir yol. Nişantaşı'ndan akaritlerin başına iniyorum. O yol muhteşem bir yol. Eski vloglarımı hatırlarsınız, orada bol bol çekiyordum. Çok sevdiğim bir yol. Orada yürürken konuştuklarımızı düşünüyorum. Bazen bazı soruların cevabı o yolda geliyor. Hemen not alıyorum falan böyle. Ya da terapistin kurduğu bir cümleyi işte düşünüp bu hafta buna göre hareket etmeliyim falan diyorum böyle kendime. Yani işte iyileşmek mi demeliyim buna bilmiyorum ama hani kendime iyi gelecek seçeneği seçtirmeye çalışıyorum. Hani o hafta başına bu sözü verdim kendime. Diğer günlerde onu yaparken zorlansam da ittiriyorum kendime. <laughs> Yapmaya zorluyorum. Çünkü onu yaptıktan sonra mutlu olacağımı, işte daha rahatlayacağımı, daha az stresli ve kaygılı bir duygu durumuna ulaşacağımı biliyorum. Ve yani ben mesela bunları onun bir cümlesiyle, yani 45 dakikalık bir seansın sonunda ve üstüne yarım saat yaptığım bir yürüyüşle hani buna böyle bir çözüm getiriyorum. Ve bunu tek başıma yapmaktan aciz olabildiğim bir duygu durumunda olmak neden? Neden yani? Gerçekten anlayamıyorum. Mesela <clears throat> benim bir süredir yapamadığım bazı şeyler var. Nedenini bilmiyorum. Gerçekten hiçbir fikrim yok neden yapmadığıma dair. Burnout'la ilgili bir konu. Ne zaman yapacağımı da bilmiyorum. Yapacak mıyım onu da bilmiyorum. Çözülecek mi bir noktada? Hiçbir fikrim yok. İyileşiyorum diyemesem de iyileşme niyetinde olduğumu gözlemliyorum. Yani bu gerçekten en küçük bir buluşma, en küçük bir sosyalleşme bile bu bir niyetin göstergesi benim için. Uzun bir süre aralıklarla böyle ağlama atakları yaşıyordum. Daha sonrasında bu dindiremeyeceğim bir noktaya falan gelmişti. Şu an bugün hani öyle bir noktada değilim ama tabii ki bunda 10 günlük bir Paris'in çok büyük bir etkisi var. Yani tekrar hortlarlar mı bilmiyorum. Terapi çok garip bir şey. Yani neden ihtiyacım olduğunu çözemiyorum. Ne zaman bitecek, ne zaman başlayacak, ne zaman başlamam gerekiyor, ne zaman bitirmem gerekiyor. Kocaman bir belirsizlik ve her şey bir ilişki üstüne inşa ediliyor. Ve böyle durmadan her taraftan problem fışkırdığını hissediyorum şu anda. Yani göreceğiz deştikçe altını. Umuyorum iyi gelir. İyi gelmesi ne demek bilmiyorum ama bunları deşmek, işte bu kadar konuşmak etmek nereye varacak onu da bilmiyorum. Bugün terapistin kurduğu bazı korelasyonlar çok garipti mesela yani. Çünkü aklımın ucundan bile geçmiyordu. Yani soru karşısında kaldım yani. Çok çok enteresan.
Böyle terapinin dikenli kolları, övecek hiçbir şey göremiyorum <laughs> ben burada. Ya da böyle çok iyi geldi, çok rahatladım denebilecek bir şey yok en azından. Benim şu anda baktığım yerde ona dair hiçbir şey yok. Kan, ter, gözyaşı var sadece. Bunları paylaşmak istedim.
Sen acaba
Terapi videomda diyorum ki yani onu dedim ama sonra kestim, sonra bunu senin demen daha güzel olur diye burada <laughs> söyleyeyim. Terapide böyle konuşmuştuk gerçi bunu seninle. Hafızamın derinliklerine attığım ama işte terapi sırasında ortaya çıkan herhangi bir şey yok demiştim.
Evet.
Sonra sen ne demiştin?
Ne demiştim hatırlamıyorum. Belki de öyle olmak zorunda değildir mi demiştim.
Hayır, o işin daha juicy tarafı.
Yani ben epey zaman terapiye gittim. Hiçbirinde öyle yani zihnimin en derin, hipnoz falan her yerde denedim. Zihnimin böyle derinliklerinden hiç bilmediğim, farkında olmadığım bilinçaltımdan bir an çıkmadı yani. O biraz daha belki popüler kültürde o şekilde yansıtılıyor olabilir diye düşünmüştüm.
Evet, evet. Ve işte beni aşırı rahatlattı o gün.
Terapiyle ilgili hiçbir şeyi bence bir zorunluluk haline getirmemek gerekiyor. Yani kendini zorunda hissetmemelisin. Böyle bir şey hissetmeliyim, böyle bir şeyler olmalı diye.
Hı. Hı.
Tamamen akışında o an neyse o yani.
Çünkü benim mesela şey de aşırı geliyordu. Ya ben kadın bir sürü şey soruyor, hatırlamıyorum yani. Çünkü çok geçmişe yönelik şeyler soruyor.
Seni
Ve yani belki o kadar travmatize bir şeyler olmadığı için hatırlamıyorum ve çok doğal akışında geçtiği için hatırlamıyorum ama hatırlamamak bile orada böyle bir stres kaynağı haline geliyor.
Hı, anlıyorum seni, evet. Bazen bana şey oluyor mesela son bir ay içinde bir şey soruyor.
Hı.
Ama onunla ilgili kesin bir cevabım yok hatırlayabildiğim deneyimlerden.
Hı.
Olabiliyor yani. Bir de şey de yani her şeye travmatik bir deneyim gibi yaklaşmak zorunda da değilsin işte günün sonunda, anladın mı?
Doğru, evet, haklısın. Evet.
Belki de çok normal akışında geçmiş bir şey dediğim gibi yani.
Evet.
Yani bir de gittiğin için çok büyük travmatik deneyimler yaşamış olmak zorunda da değilsin.
Hı. Hı hı.
Merhaba. Bugün günlerden pazartesi. <clears throat> Hazırlanırken Fidro Kahvesi'nin Kızılcık Şerbeti bölümünü dinliyordum. 10 çeyrekte terapi randevum var. Bu video nereye gidiyor bilmiyorum ama böyle bir şey yapasım geldi. Geçen haftaya dair minik anlar koymuş olmalıyım ya da koydum. Bunlar beni böyle biraz daha kendimi iyi hissettiren, iyileştiren anlar olduğu için hem kayıt altına almak istedim, hem de bu videonun sonuna koymak istedim. Kendim için ne yapmışım bunu da görmek istedim. Terapimin yeni seansına gidiyor şu anda. Biraz gerginim. Ne konuşacağız, ne edeceğiz bilmiyorum. <laughs> Çünkü yani o bilinmezliğin verdiği gerginlik var. Bu yüzden de dikenli kollar, <laughs> dikenli bir yol, terapi. Bakalım.
Ben bu o kadar ödev yaptım. Ödev. Çok üzüldüm. Gideceğim, yazacağım, hesap soracağım.
Gel. Ay. Merhaba. Bu videoya bir son çekmeye geldim. Çünkü videonun başlangıcı, ortası, her tarafı çok kopuk geldi editleyince. Zaten hemen yükleyeceğim de videoyu bekletmek istemiyorum. Bir süredir de bekliyordu keza. Ve başlangıç yani çok ateşli <laughs> başlamışım. Hemen terapi seansından sonra olduğu için orası. Duygular çok böyle taze ve şaşkınlığın da verdiği bir yoğunluk var tabii. Bayağı histerik gibi konuşmuşum. Çok garip bir video oldu bence. Bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz. Ama benim niyetim hem şu an hayatımın çok böyle orta yerinde olan bir konuyla ilgili kişisel tarihimde ve YouTube'da bir video bulunmasını istedim. Hem de kendim için ne yaptım onları görmek için böyle minik minik anlar birleştirdim. Son gittiğim terapi seansında bu videoda bahsettiğim bir konuya dair şöyle bir cümle kurdu terapist. Bu seanslardan sonra kendinizi çok rahatlamış hissetmeyebilirsiniz dedi. Terapinin doğasında böyle bir şart ve bir zorunluluk yok dedi. Bunu bu kadar açık ifade etmesi o kadar iyi geldi ki. Çünkü yani gittiğim hiçbir seanstan rahatlamış bir şekilde çıkmıyorum ben. Belki başkalarının tecrübesinde bu böyle olabilir ama bende işleyiş şekli böyle değil. Videoyu editledim. Böyle 13-14 dakika gibi bir şey şu anda. Gerçekten tepkilerinizi merak ediyorum yani. Videonun bir yerinde böyle bir sürü çiçek taşıyan bir adam var. O anı gördüğümde aklıma gelen ilk şey Kiarostami'nin close-up'ıydı. Dehşet bir benzerlik kurdum ve hani kayıt altına almak istedim. Böyle şeyler de var. Bu video yani bu bir seri olur mu? Bunun devamı gelir mi? Hiçbir fikrim yok. Çünkü çok özellikle konuştuğum yerler çok reaktif bir şekilde Çektiğim, biraz dürtüsel hareket ettiğim yerler olmuş gibi hissediyorum. Ama bu kadar da belki düşünmemem gerekiyor. Ay neyse, böyle bir videoydu işte. Bu kadar. Ah, bir de unutmadan söyleyeyim. Geçen hafta ilk podcast'ime konuk oldum. Yazarıyla konuşanların bir alt markası olarak Ne okuyorsun bu aralar podcast'ine konuk oldum. Sevgili Bahar sordu soruları. Çok keyifli sohbet ettik. Buradan da tekrar teşekkür ediyorum Damla'ya ve Bahar'a beni davet ettikleri için. Çok keyifliydi. Podcast'te konuşmak inanılmaz güzel bir şeymiş. Çok hoşuma gitti. Dilruba ile bizim de böyle planlarımız var bu arada. Dinlemek isterseniz podcast'in linkini de koyuyorum ben açıklamalara. Bu kadar. Daha ne olsun. Bay bay.